Zeydan! Zeydan! Adana gibi başkan!
Neler söyleyeyim ki? Neler söyleyeyim? Diyecek ne var ki? Adana gasp edildi Adana. Adana gasp edildi. Adana kaybetti. Buradan Tayyip Erdoğan'a oy yok.
Ne söylemek isteyebilirim ki ne? Babamız gitti. Yani ben daha diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Hak, hukuk, adalet diyorlar değil mi? Nerede bu hak? Bu adalet, bu halk, bu hukuk sadece onlara mı ait? Bu adam ihale almışsa herkesten aldı. Yani bu iftiraya niye böyle? Ben de gidin birine iftira atayım. Alsınlar götürsünler atsınlar, olur mu? Bir araştırın ya. Yazık. Bunun da çoru var, çocuğu var, eşi var. Ya hiç mi vicdan yok sizlerde ya? Hiç mi merhamet yok ya? Allah'ınızdan bulun. Bir şey demiyorum ya. Elinizi vicdanınıza koyun, konuşun. Yani olmaz böyle şey. Haksızlık. Çok haksızlık ya. Yazık.
İşçinin, emekçinin, garibanın yanında olan bir başkanımızdı. Asla hukuksuzluğa, adaletsizliğe geçit vermeyen, her zaman için doğrunun, dürüstün yanında olan bir adamdı aslında. Hak etmedi bunları, hak etmedi, hak etmedi. Biz kabul etmiyoruz bunu, kabul etmiyoruz.
Bakın ben bir halkın yanındayım. Ben bir halkım ya.
Hak etmedi.
Etmedi. Adana gibi başkandır. Adana'nın gururudur. Adana'nın sevilen, sayılan çok büyük, gelmiş geçmiş büyük belediye başkanlarından biridir. Sağcısıyla, solcusuyla oy verdiler. Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni 276 bin oydan iki defa Adana Büyükşehir Belediyesi'ni almak, herkes bunu yapamaz. O yüzden Zeydan Başkan'ın sonuna kadar arkasındayız. Her zaman da yanındayız. Suçsuz olduğuna inanıyoruz. Biz beraber de çalıştık Seyhan Belediyesi'nde. O Seyhan Belediye döneminde asfalt şantiyesinde hırsızlık yaptığını duyar duymaz emniyete bizzat gelin burada savcılığa hırsızlık yapılıyor diye ihbar eden bir belediye başkanımızdan bahsediyoruz. Yani suçsuz olduğuna inanıyoruz. Gönülden her zaman arkasındayız. Adana'da halkı arkasında olduğunu unutmasınlar.
Ben Zeydan Başkan'ı 16 yaşında tanıdım Çukobilik'te. Babam vefat ettiğinde beni Çukobilik'e aldı. Babam gibi sevdiğim bir insan. Suçsuz birçok insanın umudu oldu. Birçok insana yardımcı oldu. Suçsuz yere yargılandı ve tutuklandı ne yazık ki. Umarım en kısa zamanda bu yanlıştan geri dönülür ve eski makamına geri gelir. Umuyoruz.
Bu irade hipotek konulamaz. Zeydan Karalar Adana'nın gururudur, onurudur, şerefidir. Seyhan Belediyesi döneminde belediyeyi devrederken bile belediyenin kasasında para bırakıp devretmiş bir insandır. Böyle bir adamın parayla pulla işi olmaz. Zeydan Karalar bu kadar gencin, bu kadar insanın sevgisini kazanmışsa, bu kadar insanın, bu kadar Adanalı'nın yüreğine dokunmuşsa doğru işler yapmış demek ki bugünlere getirmiş bu memleketi. Adana daha önce hizmet mi gördü? Adana daha önce çehresi mi değişti? Alt geçit mi gördü? Üst geçit mi gördü? Ne gördü ben bilmiyorum. Ben görmedim. 30 yıllık Adanalıyız biz. Biz bir şey görmedik daha önce. Bu kadar genç eğer bu adam için burada toplanıyorsa bu adam onurlu, gururlu, şerefli bir insandır. Şimdi buradan tüm ulusal basına sesleniyoruz. Yumurtalıktan Tufanbeyli'ye, Pozantı'dan Kozan'ına, yetmiyor Adana'nın dışına, Kadirlisine, Pınarbaşı'sına, Niğde'sine kadar, Mersin'ine kadar, Osmaniye'sine kadar, Hatay dört yoluna kadar tüm bölgeye hizmet eden bir büyüğümüz kendisi. Ne yaptı da bu adam? Ne istediler bir insandan? Ne istediler? Türkiye Belediyeler Başkan Vekili oldu diye mi? İşçiler maaş alamayan bir belediyeydi burası. İşçileri maaş alamayan bir belediyeydi. 5,5-6 ay demiyorum ya, 5,5-6 ay değil. 11 aya maaş alamayan personel vardı burada. Evine, eşine, çoluğuna, çocuğuna rızkını para götüremeyen, icralık olan, boşalmak zorunda kalan insanlar vardı. Hepsini tanıdık, hepsini öğrendik. Kendileri bizzat geldi Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na. Başkanım artık yeter, kurtarın bizi bu insanlardan. Zeydan Karalar gelsin. Aday olmadan önce aday olsun. Biz ona seçtireceğiz. Seçilsin, biz onu omuzlarımıza taşıyacağız dediler. Gerçekten de sözünde durdular. Bugün de bu kadar insan boşuna mı burada? Boşuna mı burada? Nerede gördü bu halk bu kadar desteği?
Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Rica ediyoruz. Bakın şehrin her meydanında Zeydan Karalar Adana'dır diye her yere spreyle yazı yazıyor. Niçin? Niçin? Adanalı unutmaz. Adanalı unutmaz ama herkesin bu isim gözünün önünde olması için. Biz bu mücadeleye devam edeceğiz. Başkanımız buraya gelene kadar buradan ayrılmayacağız.
Öncelikle çok üzgün olduğumu söyleyebilirim. Çünkü artık düşünceleri aştığımız bir noktadayız. Gerçekten çok üzgün, çok umutsuz, korku dolu günler geçirdik ve hala devam ediyor. Yani baktığımız zaman Mart'tan beri biz dışarıdayız ve Mart'tan beri üzgünüz. Artık fikri aştığımız bir noktadayız. Bu yüzden de korkuları aştık ve artık korktuğumuz bir yerden çıktık. Buradayız.
Başkanımız alındığı için gerçekten çok üzgünüz. Bir devletin temelini hukuk oluşturur. Bir devleti devlet yapan hukuktur. Hukuksuz bir devlet, devlet olmaktan çıkar. Biz hukuk istiyoruz, adalet istiyoruz. Başkanımızı yanımızda görmek istiyoruz.
Bu yapılan yolsuzlukların artık son bulmasını istiyoruz. Hani hiçbirimizin artık bu ülkede bir hani siyasi güvende bir adaleti kalmadı. Bugün tweet atılıyor diye eylemler zamanında yüzlerce gencimiz gözaltına alındı, cezaevlerine gönderildi. Ama İstanbul'da şeriat olaylarında kimseye müdahale edilmedi. Bu yapılan yolsuzlukların, insan kayırmalarının son bulmasını istiyoruz artık.
Biz en ufak bir kendi duygumuzu, düşüncemizi özgür bir şekilde belirtmeye çalıştığımızda tomalar tarafından haddinden fazla şiddet ve mücadeleye maruz kalırken İstanbul'da şeriatçıların yaptığı bin bir ton eyleme ne polisler ne tomalar orada olmasına rağmen müdahale edilmedi. Oysa ki benim cezaevine alınan zamanında 391 tane arkadaşım dayaklarla yerde sürünerek, kız kardeşlerim üstleri açılarak farklı şekillerde gözaltına alındı. Neden sadece bunlar biz öğrencilere hakkımızı savunduğumuz için yapılıyor da yolsuzluklara karşı, şeriatçılara karşı yapılmıyor? Şöyle, Zeydan Karalar gerçekten Adana gibi başkandır. Haksız yere tutuklanmıştır. Ekrem Başkan gibi. Yolsuzluğu yapan CHP belediyeleri değildir bence. Çok ortada olan bir şeydir ama herkes korktuğu için, kendi egosunu tatmin etmek için korktuğunu tutuklar zaten. Bunu demek istiyorum. Rica ederim.
Ya söyleyecek çok şey var. Yani şu an bizim mahallelerin derdini en iyi bilen Adana gibi başkan Sayın Zeydan Karalar'dı. Mahallelerimize bizim güney, özellikle güney mahalleleri zaten güney, kuzey bırakmadı. Hepsini birleştirdi. Mahallelerimize taziye evleri, spor tesisleri, altyapılar, kanalizasyon altyapı borularını komple yeniledi. Bir sürü fakirlerimize halk desteği, halk desteği olmayan kesen yerleri o devam ettirdi. Kesilen dedi gelsin, fakir fukara kimse dedi gelsin. Tek tek derman ekibini ev ev, sokak sokak gezdirerek fakir ailelerimize ulaşın. Dertlerini, sorunlarını bana getirin. Bir tane sorun istemiyorum. Bir tane fakir aç yatağına girsin istemiyorum dedi. Her zaman fakir fukaranın yanında oldu. Spor sporcunun yanında oldu. Desteğini hiçbir zaman esirgemedi.
Güney mahallelerin tek dostu Zeydan Karalar'dır. 30 yıldır bu güney mahallelerine çivi çakılmadı. Ta ki Zeydan Karalar 2019 seçimlerinde gelene kadar aday oldu. Tüm Adana destek verdi. Hepimiz destek verdik. Çünkü biz Zeydan Karalar'ı Seyhan Belediyesi'nden ve öncesinden de tanıyorduk. Dürüst, namuslu, şerefli bir insan. Parayla, pulla işi olmaz. Zeydan Karalar'ın hak ettiği yer orası değil. Zeydan Karalar'ın hakkı bu halkın içinde, gençlerin içinde, vatandaşın içinde, milletin içerisinde. Biz en kısa zamanda inanıyoruz. Adalet tecelli edecektir. Zeydan Başkanımız çok sevdiği Adana'sına, insanlarına kavuşacaktır. Buradan sevgi dolu selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Her zaman yanında da olmaya devam edeceğiz. Sağ olsun, var olsun şimdiye kadar yaptıkları için.
İstiyorlar. Bundan önceki dönemde hakimde, savcıda videosu da var. Kayıtları da var. Niye onu kapattılar? Bundan önceki dönemde en basiti Adana halkı biliyor. 19 kuyu açtık dediler. Hakim, savcı, bilir kişi gitti. 19 kuyuya baktılar. Sadece beton var, 10 santim sondaj yapılmamış, milyarlarca lira ödenmiştir. Yolsuzluk bir kendilerde arasınlar. O niye kapandı?
2 gün önce destek için Zeydan Karalar için Almanya'dan buraya geldim. Zeydan Bey'le 2-3 seferdir yani Seyhan Belediyesi'ndeyken Avrupa'ya geldi. Oradaki Avrupa halkı bile, Almanlar bile Zeydan Karalar'ı hayranlıkla dinlediler. Oradaki örgütler devamlı Zeydan Karalar'ı istiyorlar. Buradaki halk, kenar mahalledeki gençler bizzat beni arayarak yardımla istiyorlar. Ben direkt Zeydan Başkan'a ulaşıyordum. Zeydan Başkan direkt şey yapıyor, talimat veriyor ve o halka yetişiyordu. Nasıl bu? Yani anlayamadık, ne olduğunu anlayamadık. Ama sonra buradaki halk perişan. Gerçekten perişan buradaki halk. Biz o gün geçen de 2-3 liradan domatesden bahsediyorlar.
Teşekkürler.
Almanya'da.
Teşekkürler. Tamam, yeter.
Tamam.